Evet, milli kültür öğelerimizden hemen başlayalım. İlk olarak yöresel oyunlarımıza bakalım. Bunlar içerisinde biliyorsun ki bizim yöresel oyunlardan horon var. Horon Karadeniz bölgesine ait bir yöresel oyunumuzdur. Hemen yazalım. Horon. Bir başka yöresel oyunumuz Zeybek. Zeybek de biliyoruz ki Ege bölgesine ait bir yöresel oyunumuz. Başka hemen bakıyoruz buradan. Halay var. Halay da bizim Güneydoğu Anadolu bölgesine ait bir yöresel oyunumuz. Geldik yemeklerimize. Biliyorsun ki bizim kebap, tantuni, döner, kuru fasulye, mantı gibi çeşitli yöresel yemeklerimiz var. Bir bakalım bunlardan hangileri burada belirtiliyor. Biliyorsun ki hamburger, pizza bize ait bir yemek değil. Bize ait olanlar hangileri? Kebap var mesela. Kebap Adana, Urfa civarlarında özellikle yapılıyor. Başka döner var. Döner de ülkemizden artık sınırlarını taşıp Avrupa'ya kadar, Avrupa'da birçok noktada kendini belli eden, kendini gösteren yemeklerimizden biri. Döner dedik. Başka hangisi var bir bakıyoruz. Evet, lahmacun var. Lahmacun yine Urfa, Antep civarlarında sıkça tüketilen bir yemek. Lahmacun. Evet, geldi sporlarımıza. Sporlarımızdan ok atma var. Başka? Cirit var. Bir tane daha yazmamız gerekiyor. Bu da tabii ki yağlı güreş. Yağlı güreş. Geldik kahramanlarımıza. Kahramanlarımızdan örneğin Keloğlan, Battal Gazi ve başka kim vardı? Bakıyoruz, bakıyoruz. Nasrettin Hoca. Unutamayız.
Nasrettin Hoca. Geldik içeceklerimiz. İçeceklerimizden ne var? Tabii ki vazgeçilmez çay, ayran, başka ve kahve tabii ki. Çay, ayran ve kahve. Ve son olarak eşyalarımız. Örneğin ibrik. Başka? Bakıyoruz eşyalarımızdan tabii ki hamur tahtası. Hamur tahtası. Nokta koyalım, sığmıyor buraya. Başka ne vardı? Bir bakalım başka ne var? Tabii ki vazgeçilmez çeyiz sandığı. Çeyiz san yazalım. Buradan da anlayabiliriz. Evet, bunlar bizim milli kültür öğelerimiz. Tekrardan bir bakalım. Yöresel oyunlarımızda horon, zeybek, halay. Yemeklerimizde kebap, döner, lahmacun. Sporlarımızda ok atma, cirit, yağlı güreş. Kahramanlarımız Keloğlan, Battal Gazi ve Nasrettin Hoca. İçeceklerimiz çay, ayran, kahve. Eşyalarımız ibrik, hamur tahtası ve çeyiz sandığı olarak sıralayabiliriz.